Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, hayatıma hoş geldiniz. Bundan sonra sizlerle kendi evimle alakalı, daha sonra hayatımla alakalı bu şekilde videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün ben Erzincan'da ve Erzincan'daki evimdeyim arkadaşlar. Erzincan'da normalde oturmuyorum. Kocaeli'nde oturuyorum. Fakat Erzincan'da bu evi biz yazlık olarak kullanıyoruz. Sadece buraya yazın geliyoruz. Ve şöyle anlatayım. Bu ev şöyle kapısından falan anlayacağınız gibi bayağı bir eski bir ev. Zannedersem 25 yıllık bir ev. Toplu konut burası. Çift daire, iki katlı. Erzincan'da genelde evler bu şekilde arkadaşlar. Ve ben 15 yıl önce bu evi almıştık eşimle. 15 yıl önce de bu eşyaları içerisine almıştık. Çok bir eşya almamıştık o zaman. Sadece kullanabileceğimiz bu arkadaşlar çift kişilik kanepeyi almıştım. Eşim o zaman koltuk takımı istemişti. Ben koltuk takımı almayı kabul etmemiştim. Çünkü bunlar çift kişilik kanepe. Ben size şu oturduğumu da göstereyim arkadaşlar. Şu arka kısmı çok geniş. Burası zaten geniş de arka kısmı çok genişti. Biz o ilk zamanlar 15 yıl önce bu kanepeleri aldığımız zaman bunlara günlük oturuyorduk. Daha sonra altına eşyalarımızı koyuyorduk. Gece de çift kişilik olduğu için yatıyorduk. Ve ben gerçekten minimalist yaşamanın ne kadar güzel bir şey olduğunu bu evimde öğrenmiştim. Çünkü Kocaeli'ndeki evim çok doluydu. Daha sonra hayatımı tamamen sadeleştirdim zaten. Çünkü minimalist yaşamak gerçekten çok daha kolay, çok daha güzel. Şimdi ben burada arkadaşlar bu kanepenin altına kızlarımın giysilerini koyuyoruz. Burası çok sıcak bir yer olduğu için yazlık giysiler katlayıp koyuyoruz. Asılacakları asıyoruz ama bu kanepenin altına da eşimle benim tişörtler, işte pijamalar falan onlara katlayıp koyuyoruz. Bu kanepenin altına da ben şöyle yapayım. Buradan kalkayım arkadaşlar. Bu kanepenin altına da ben çarşaflar, yastıklar, havlular, banyo havluları, mutfak havluları, işte bu tür şeylere, nevresimler gibi şeyleri koyuyorum. Çünkü iç kısmı, şu kısım çok geniş. Ben bunu satın alırken de çok dikkat etmiştim. Daha sonra bunun içinin halısı bu değildi arkadaşlar. Bunun içinin halısı diğer odada. Ben onu şimdi size göstereceğim.
Bunun için halısı bu değildi ama bu halı şey olarak pamuklu bir halı ve kesinlikle böyle bir şey dökülse de lekesi hiçbir şeyi belli olmuyor. Öyle olduğu için de ben bu halıyı burada bunun içerisinde kullanıyorum. Bazen değiştiriyorum yani. Eğer değiştirirsem de günlük vloglarımda size bunu çekeceğim. Sonra gelelim arkadaşlar şöyle bu televizyonumuza. Bu televizyonumuz gördüğünüz gibi yıllar öncelerin televizyonu. Hepiniz bundan kullanmışsınızdır eminim. Şuramı da düzelteyim bu arada. Tabii. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu sehpalarım var. Burada bunun altında ben onu da göstereyim. Hadi o kadar düzelttim. Çok fazla kablo var. Onun üstünü şu şekilde örtüyorum. Burada sehpalar var. Çok da sehpa yani hani lazım olmuyor. Aslında biraz küçükler. Çok kullanışlı bir şey değiller ama o zaman 15 yıl önce öyle almışız. Sadece bu evi biz 20 günlüğüne kullanıyoruz. Şöyle bu televizyonu da bu aslında bunun altına çekmece almak istemiştim. O çekmeceyi de bir türlü fırsat olmadı. Yani sırf zaman olmadığı için arkadaşlar masanın üzerine koydum. Zaman niye olmuyor onu da size anlatayım şöyle. Biz buraya geliyoruz, ya suyumuz patlamış oluyor ya evle alakalı bir tadilat oluyor. Geldiğimiz ilk hafta ya sadece tadilat. Yani ya su patlıyor ya bir şeyler, yani mutlaka bir tadilat işimiz oluyor. Alt komşuyla bir şey oluyor. Onun mesela ortak yapmamız gereken bir şey oluyor. Yani evin tadilatı yüzünden fırsat bulamıyoruz. Yani yıllardır bir sonuçta alınacak olan çekmece. Onu da inşallah alırız. Bunlar nasip meselesi. Şimdi arkadaşlar çok da yani öyle biraz takıyor olsaydım onu alırdım da. Neyse. Şimdi bu tülüm de benim Kocaeli'deki evimde bir zamanlar böyle bir boş odam vardı. Misafirlerimi geldiğinde yatırdığım bir odam vardı. O odanın tülüydü. Daha sonra onun orada çok sade olduğuna karar vermiştim. Buraya getirmiştim. Burada kullandım. Şöyle arkadaşlar, bu Erzincan'da da çok meşhurdur. Böyle camı açacaksınız ya burada. Şu şöyle bakın. Bu böyle ortadan açık bir şekilde kullanıyorsunuz ve tülünüz hiç bozulmuyor. Tavsiye ederim. Balkon kapılarında da bunu böyle kullanıyorlar. Ben şöyle arkadaşlar size Bu benim 20 gün kullandığım evimi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Biraz karanlık mı çıkıyor ışıktan dolayı? Böyle 3 tane kanepe var. Bu kanepeler arkadaşlar benim için çok önemli. Yani bir avantgard koltuk takımından çok daha önemli. Çünkü biz kalabalık bir aileyiz. Kardeşlerim geliyor, akrabalarımız geliyor ve yatsıya kalıyor. Yatsıya kaldığında yani iki kişi bunda yatırıyorum, iki kişi onda, iki kişi burada yatırıyorum. Yere işte yatak falan açıyoruz. Bu şekilde benim için gece kalması da pratik olacak. Gündüz oturduğumuz çok önemli değil yani zaten gezip tozuyoruz, çok oturulmuyor ama benim için gece yatılması da pratik olacak eşyalar lazım bu evde. Çünkü burası yaz, yani yazın kullandığımız için yazın da tabii ki gelen kalan çok fazla oluyor. Allah hepsinden razı olsun. Bu sene olmadı. Bu sene pandemi vardı. Bu sene gelen kalan olmadı ama gelen kalan olduğu zaman biz normalde diyorum ya bu odayı bu şekilde kullanıyoruz. Çok sade gelebilir, çok şık gelmeyebilir size ama çok kullanışlı bir oda. Şimdi diğer şu şekilde arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Burası da giriş kapımız. Ben giriş kapısından başlamadım. İlk ev vlog gibi olduğu için bundan sonra devam edeceğiz ama bu 25 yıl önce tabii ki yokmuş. 15 yıl önce ben alınca da yoktu. Çelik kapıyı o zaman biz taktırmıştık. Şimdi yerdeki halılarımı da o zaman 15 yıl önce böyle almıştım. Kestirmiştim hatta. Şöyle de düzelteyim. Çok hazırlıksız karar verdim arkadaşlar çekmeye. Şöyle bu halıları almıştım. Bu halıları çok beğenerek almıştım. O zaman mecburdu. Yani bir de şöyle çok hızlı bir şekilde döşedik evi. İnanır mısınız? Evi satın aldık. Evi satın aldıktan birkaç gün sonra eşim evi döşeyeceğiz dedi. Gittik işte bu odayı aldık. Bu halıları aldık. Şu kısmı göstereceğim arkadaşlar size. Bu kısmı böyle yapmışlar. Burası 80 tane hanenin olduğu şöyle bir toplu konut. Bu arada ben şey de göstereyim size. Avize burada elektrik aksanlarında sıkıntı olduğu için avize kullanamadım. Japon fenerleri kullandım bu şekilde. Çıplak ampul olmasın dedim. Ondan sonra şu kısma da arkadaşlar başkaları yüklük yaptırmış şu kısma. Güzel olmuş onların. Fakat ben evde böyle çok dolap dolap sevmiyorum. Çok diyorum ya, minimalist yaşamaya çalışırsanız eğer Çok fazla dolap çok depolama alanı demek oluyor. Ben buraya şöyle bir konsol istedim. Tamamen çekmece olan bir konsol olsun. Alt kısmını kullanalım. Üst kısmına da anahtarlarımızı falan atalım işte gibi. Üstüne de bir ayna olabilir. Çıkışta girip çıkıp bakacağımız varaklı ayna olabilir. Bu evde kalmaya devam edersek eğer ben bu kısmı o şekilde yapacağım. Başkaları gibi komple boydan dolap yaptırıp yüklük gibi kullanmayacağım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bu evin normalde planını ben beğeniyorum. Fakat beğenmediğim planlarından bir tanesi burası mutfak. Mutfak kapısı, burası da tuvalet kapısı. Aslında onu şuradan verebilirlermiş. Fakat mühendis ne düşünmüşse onu yapmamış. Yani öyle yapmamış. Kapı girişlerini şu şekilde yapmış. Değiştirmeyi düşündüm. Şuradan alayım diye düşündüm. Fakat daha sonra biz arkadaşlar şurayı kapıyı ben çıkarttırıp kapıları yenilediğimiz zaman buraya raylı kapı yaptırmak istedim. Raylı kapıyla bu kısma da ayna yaptırmak istedim. Ve yani böyle girdiğinde geniş gözüksün diye düşündüm. O yüzden hatta eşim şunu kırdıralım demişti. Bunun kırılmasına ben izin vermemiştim dedim. Kalsın dedim. Raylı kapı yaptırmayı düşünüyorum o kısma dedim. Sonra niye yaptırmadık? Burada bizim bir işte evi değiştirme meselesi falan oldu. Sonra değiştirmedik falan. Onları sonra inşallah sonraki zamanlarda konuşuruz. Şimdi ben mutfağıma geçeceğim ve size bu evin mutfağını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde mutfağa geçiyoruz. Şöyle geriden göstereyim ben size mutfağı. Şöyle kapımı da açayım. Bu şekilde buzdolabı. Şimdi buzdolabını da 15 yıl önce o zaman bir tane çocuk var. İşte küçük bir buzdolabı alalım dedim eşime, bize yeter. Ve sonra büyüdük, kocaman bir aile olduk. Küçük bir buzdolabıyla kalmış olduk. O zaman işte bundan alalım demiştim ben. Aygazlı ocak çünkü koymaya yer yoktu. Ankastre koyma yeri yoktu. Bütün mutfağı kırdırmak gerekiyordu falan. Sonraki yıllarda kırdıralım dedi. Bu parkeleri yaptırırken işte mutfağı kırdıralım dedi. Burada Onu da ben o inşaata girmek istemedim arkadaşlar. Çalışıyorum. 20 günlüğüne buraya geliyorum. 20 gün bir mutfak inşaatıyla uğraşıp tekrar bir yıl çalışmak istemedim. Bu konuda beni anlarsınız. Zaman zaman bundan ben bahsediyor olacağım arkadaşlar. Şu anda da şöyle vlogun içerisine katayım. Dolma biber yaptım. Bunu da size videosunu çekip atacağım. Çektim aslında. Çekip atacağım derken çektim. Onu da bir vlog yapacağım o şekilde. Böyle çayımız da demleniyor çocuklarla. Şöyle daha çileğimiz var. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bizim köyümüzün dağ çileğini yaptım. Küçücük küçücük çilekler ve burada işte yaz da olsa hazırlıklarımızı yapıp devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun yüzeyi böyle kağıt kaplıymış ve şöyle o kağıtlar çıkmaya başlamış. Ama onu ben düzeltebilirdim veya değiştirebilirdim. Mutfak kırılma ihtimali var diye onu değiştirmedim. Sonra da işte eşim evi değiştiririz falan deyince sadece 20 günlüğüne onunla uğraşmak istemedim. Size şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Ha, bulaşıklar. Bulaşıkları hususi kaldırmadım. Burada bıraktım çünkü bulaşık makinesi burada koymaya yer yok. Bulaşık makinesinin için yer yapmak istesen bir ankastre yeri lazım. Böyle full kırdırmak lazım. Ben yani 20 gün geldiğim bir eve onu açıkçası çok gerek görmedim. Eşim bulaşık makinesi alalım, şu kısma koyalım falan dedi. Gerek yok, ben yıkarım dedim. Çok mu fedakarım bilmiyorum. Fedakarlık değil bu da. Şimdi arkadaşlar burada benim şöyle pasta malzemelerimiz var. Pasta malzemelerimizi buna koyuyoruz. Dolapların içerisine işte tencere, yemek takımı falan var. Bardaklarımı bu kısma koyuyorum. Çünkü iç rafları sadece iki kat. Şu kısma baharatları koyuyorum. O kısmı işte yine pasta, günlük pasta tabaklarımı falan koyuyorum. Şimdi arkadaşlar benim kanalımda göreceksiniz. Biz Giresun'a da gitmiştik. Giresun'da bu yufkalar bu şekilde 50 tanesi 40 TL'ye satılıyordu. Aldım. Börek kızartıyorum. Bizim fırınımız da bu. Midi fırın. Ama çok güzel pişiriyor. Böyle kentin, babamların marketinden çıkmıştı. Kentin bir fırınıydı. Ondan sonra bunu da o şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Yine söylüyorum. Bir insan bu ev çok büyük bir ev değil arkadaşlar.
Şöyle anlayacağınız gibi şöyle bakın, küçük bir mutfağı var. Eğer minimalist yaşarsanız çok da böyle gerçekten biz 5 kişilik bir aileyiz. Çok bir şeye gerek kalmadan yani temizce yaşayabilirsiniz. Düzenli yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani biz buraya sığdığımıza göre, hatta bu mutfak dolabını kırdıran bir aile çok rahatlıkla her şeyini içerisine aldırtabilir. Ben sadece yazdan yaza geliyorum, evet, ama ben inşallah Kocaeli'ne gittiğimde artık orada da günlük vloglar yapmayı düşünüyorum. O günlük vloglarımda göreceksiniz. Orada da çok minimalist yaşıyorum. Yani çok sade yaşıyorum. Bunu göreceksiniz. Ama sade yaşamak isteyen bir insana bunlar gerçekten yeterli olan eşyalar. Yani tabii ki nasıl söyleyeyim, çok daha güzelini gönül ister. Ama yoksa eğer çok da böyle dert etmeye değmez. Yani düzelterek, temizleyerek çok rahatlıkla yaşayabileceğiniz bir yer. Küçücük bir ev burası. Yani 90 metrekare. Evin büyüklüğü 90 metrekare arkadaşlar. Şimdi şöyle buradan diğer odalarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Ben o diğer odaların hangisi oldu? Bir tanesi çocuk yatak odasında yaptım ben. Bir tanesini de işte tekrar bir oturma odası yaptık. Onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde konutlarda balkonlu oda dediğimiz yere geliyoruz. Şöyle ışık çok vurmasın. Ben şöyle durayım, dikileyim. Şimdi arkadaşlar biraz önce salon en büyük odanın halısı için demiştim ki bu odanın için halısı bu değil demiştim. Onun içerisine bu halıyı almıştım. Rengi birebir tutuyordu. Bu koltukların halısı da daha başkaydı. Ondan sonra ama onu birisi çok beğenmişti, ona vermiştim. Şimdi şöyle bu koltuklar da benim daha önceki evimde oturma odamdaydı. Sonra işte buraya böyle bir yük geliyordu falan. Biz bu koltukları o zaman buraya yollamıştık. Bunları buraya yollamamdaki amaç arkadaşlar, yine söylüyorum. Bunları kaplattıracağım. Bunları bilmiyorum, rengine karar veremediğim için henüz kaplattırmadım. Çünkü bunların şu berjerleri falan çok hoşuma gidiyor benim.
Bunları kaplattıracağım burada Erzincan'da. Diyorum ya, zamanımız da olmuyor arkadaşlar. 20 günlüğüne biz buraya geliyoruz ve 20 günde ne yapabilirsiniz ki? Yani 20 günde ancak temizliyoruz, yerleşiyoruz. Koltukları verecek olsak geriye almaya bile zamanımız olmayabiliyor. Şimdi şöyle ben size bunu göstereyim arkadaşlar. Şu yastıkları kaldırdığınızda bu çok geniş oluyor. Yani bir kişinin yatabileceği bir baza şeklini alıyor. Ve bunun altında yavrusu var. Onu çektiğimizde de ta şu kısma kadar geliyor ve altında da bir kişi daha yatabiliyor. Bu koltuğu bu tarafa çekiyoruz o zaman. Diyorum ya, benim burada bu ev 90 metrekare. Benim burada misafir ağırlayabilmem ve çocuklarımla yani yaşayabileceğim bir ortam olsun istiyorum. Rahat olsun, kullanılır olsun istiyorum. Şimdi bunu da tabii böyle aldığımızda arkadaşlar şey geniş, koltuk çok geniş, çok rahat. O yüzden ben bu koltuk takımını atmamıştım. İşte 15 yıl önce buraya göndermiştim. İyi mi ettim? Yani o zaman da 15 yıl önce de koltukların kumaşları böyleydi. O zaman buraya yollamıştım. Şimdi şu tülüm arkadaşlar. Bu tülüm de yine daha önceki oturma odamda buranın tülüydü. Şu şekildeydi. Yıllar önce de demek ki kravuzeyi çok seviyormuşum. Şu an Kocaeli'ndeki evimin de oturma odasının tülleri yine kravuze. Yani bu kravuze modeli çok seviyorum ben. Ta bunu yani yıllar önce de böyle yaptırmışım yine. Bunu yine burada kullanmak istedim. Çünkü kavun içi bu. Kavun içi bir renk. İşte koltuklara uyumu falan. Sonra duvarları şampanya yaptırmıştım. Hatta kızlarım diyor ki anne diyor şampanya ne alakada diyor. Şampanya yaptırdın sen diyor. Ben de diyorum ki kızım diyorum yani perde ona uyuyordu, koltuk ona uyuyordu, halı ona uyuyordu. O yüzden diyorum o şekilde yaptırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle burası balkon biliyorsunuz. Gördünüz. Şöyle bu perdenin ortasından açıklık, perde hiç bozulmuyor. Bu yönden de çok iyi. Şöyle kapatıyorsunuz. Şöyle. Şimdi normalde açık kalıyor burası. Şimdi arkadaşlar şu örtüyü buraya sermemdeki amaç, karşıda direkt oturan şöyle aileler var.
Biz onlarla karşılıklı oturmak istemiyorum. Şöyle burada da oturacağımız bir yerimiz var böyle. Hatta çocuklar uzanıyorlar falan. Buraya halı serdim. Yazın gelmişken rahat edelim diye. Ve orada da kurumak üzere olan bir tane biberimiz. Şöyle bu kurudu kuruyacak. Ay, elime elektrik çarptı. Kurudu kuruyacak olan şöyle biberimiz. Burada da dün kendisini şu şekilde açtım. Şöyle güneşe de koyayım onu gelmişken. Böyle de burada da biberimiz işte var. Kuruyorlar. Yani Erzincan kurusuyla çok meşhur bir yer. Böyle kapının önü bahçe. Tabi aşağıda da komşular var. Onları hiç çekmeyeyim. Diğer tarafta. Niye? Güzel. <laughs> Şimdi burada komşuya rastladık. O da diyor ki çek diyor. Çok meşhur mu da burayı çekiyorsun diyor. Tabii günlük vlog çektiğimi bilmiyor. Şimdi arkadaşlar yatak odasına geçeceğiz sizinle. Arkadaşlar burası da evimizin normalde yatak odası olması gereken kısım. Fakat şöyle söyleyeyim. Kızımın tek kişilik bazasını göndermiştik biz buraya. Ve o tek kişilik bazadan dolayı burada tek kişilik bazamız var. Ondan sonra burada yataklarımızın yükleri var. Şöyle yazlık yorgan kullanıyoruz. Yazlık pikeler kullanıyoruz. O yüzden yazlık şeklinde var. Buraya çift kişilik bir baza alacağım. Başka da hiçbir şey almayacağım. Aslında çift kişilik baza alacak olsam bu baza birine vermek zorundayım. Bir aklımda diyor ki bu çok geniş. Normalde tek kişilikten geniş bir baza. Diyorum ki buraya bir tek kişilik yine alayım. İkisini birleştireyim. Geniş geniş yatarız diye düşünüyorum. Kanepelerimiz çift kişilik olunca çok da böyle bu konuyu düşünmemiştim ama bu son senelerde artık değiştireyim diyorum. Şimdi arkadaşlar buraya ben şey takmadım. Tül. Tül takmamamın sebebi geliyorum buraya kat kat onu ütüle, kat kat bunu ütüle. Yani böyle artık bıkkınlık geliyor ve burayı ben bu odaya kimse çok da yani girip girmemesi çok da mühim değil. Ben kendim için de ama çok da böyle gerek görmedim ve güneşlikle burayı bıraktım. Aslında bir zebra olsa daha iyi. Böyle kaldır indir kolay olur. Bu arada ben biraz önce şöyle ağaçlarımı sulamak için gitmiştim. Şöyle ağaçlar sulanıyor.
Çocuklar üstlerinizi pis edersiniz. Atakan.
Ben size veriyorum suları.
Çok sağ ol da üstünüzü pis etmeyin, tamam mı? İşte bu şekilde arkadaşlar. Benim 20 gün kaldığım, yazın geldiğim, köy evi olarak kullandığım ama konutlar, toplu konutlarda ben burayı köy evi olarak kullandığım evim bu şekilde arkadaşlar. İki oda, bir salon. Bize yeterli mi? Yeterli. Yeterli olmasının sebebi mobilyalarla doldurmayıp sadece kullanabileceğim fonksiyonel eşyalar kullandığım için. Şimdi ben buradan size hoşça kalın diyorum. Kanalımı beğenmeyi, videomu yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.